Evet.
Sesimiz alır herhalde.
Alır. Bir dakika, benim sorularım nerede? Şurada.
Başlıyoruz.
Bugün ne yapıyoruz Derya Hanım?
<laughs> Arkadan ses geliyorsa bunlar bizim mutfaktakilerin sesleri.
Gelin gelin izle <laughs> şey gibi. Oğuzhan Uğur. Şak şak şak.
Kimin kanalına çekeceğiz?
Senin kanalına çekeceğiz.
<laughs> Benim seninkine çekmeyelim.
Hadi benimkine çekelim bunu da.
Atakan susar mısın? <laughs>
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, herkese merhaba. <laughs> Çok iyi resmim gir. Sen gir ya. Sen ma- tamam.
Merhaba. Bugün e, şey yapıyoruz.
Utandın değil mi?
Şey, şey yapıyoruz.
Arkada birileri var o yüzden. <laughs> Ne yapıyoruz?
E, beni ne kadar iyi tanıyorsun? Challenge.
Klişe çift videoları çekmeye karar verdik.
Evet.
Canımız sıkıldı.
Aynen. Çok uzatmadan da direkt şey yapıyoruz işte.
O yüzden
Birbirimize soru soracağız kendimizle alakalı. Birbirimizi ne kadar iyi tanıdığımızı şey yapmış olacağız.
ölçmüş olacağız.
Deneyimlemiş şey yapmış olacağız işte.
Öyle öyle bir şeyler.
Ölçeceğiz işte aynen.
Düzgün söyler misin şimdi? Kimse bir şey anlamadı.
Birbirimizi ne kadar iyi tanıdığımızı anlamış olacağız.
Yeah. Evet.
Hatırlamış olacağız. Çünkü biliyoruz zaten birbirimizi ne kadar tanıdığımızı.
Ya, <laughs> ne kadar iyi tanımadığımı görmüş olacağız.
Sor. İlk soruyu sen sor.
Tamam. Ama soruma bakma. Benim sorularım aynı zamanda ses kaydettiğimiz yerde de o yüzden.
Buyurun Recep. <laughs>
Patron şeyine uğradık şu an. <laughs> Utandım.
Sorulara.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Maaşıma zam istiyorum.
<laughs>
<laughs>
Kamerada öğreniyor.
Evet. Okul... Heh. Baktın değil mi ya hepsine?
Hayır hayır vallahi bak bana.
Okuldaki en sevdiğim ders neydi?
Evet.
Derse dersler. Max iki. Bir saniye.
Cevabımı vermek istiyorum.
Bir saniye. Aynı anda vereceğiz. Bir, iki, üç.
İki, üç. Boş ders.
Ne?
Değil mi?
<laughs> Hayır.
<laughs>
<laughs> En nefret ettiğim oydu. Çünkü çok boş oluyordu.
Ciddi misin?
<laughs> Ama seviyordum da bir yandan.
Şey şey şaka yapıyorum. Ee...
Gördün.
Hayır hayır görmedim vallahi görmedim.
Ya yalan söyleme bana.
Kameralardan bakabilirsin sonra.
Yalan söyleme.
Vallahi şey seviyorum. Tarih <laughs> ne tarihi ya.
Hayır, İngilizce ve matematik.
Bir insan matematik...
Come on ya.
Bir şey diyeceğim, yalan söylüyorsun.
Hayır gerçekten.
Kendi kendine <laughs> yalan söylüyorsun şu an.
Hayır gerçekten öyle.
Bir insan matematiği asla sevemez.
Geometriyi hiç sevmez ama matematiği severdim. Hayır, İngilizceydi.
Tamam, ben soru soruyorum şimdi.
Tamam, sor.
Bunu sormayacağım.
Heyecanlandın mı? Enerjim mi düştü yoksa Zübeyir?
Her gün
<laughs> Şurayı kıpırdatma. Heh.
her gün izlesem de sıkılmayacağım o film.
Evet.
Bir tane film.
Film mi? The O falan.
Aynen The Movie yani.
Şey, aa.
Hani şeydeki The One var ya Amerikalı.
Evet.
O film yani. O film hangi film?
Eyvah.
Her gün izlesem de sıkılmayacağım. Yazıyorum.
En son konuştuğumuzlardan biri mi?
Bilmiyorum. Gerçekten biliyorsaydın onu sürekli ondan konuştuğumu bilirdin zaten.
<laughs> Arı.
<laughs> Hadi hadi.
Oğlum söylesene. <laughs> Şş, kopya.
İpu, ipucu vereyim mi?
Ver.
Animasyon değil.
Tamam.
Şeyden, keçeli kalem yazı şeyinden, sesinden.
Ee, onu dinlemeye çalışıyorum.
<laughs> Ajan mısın kardeşim?
<laughs> Dur.
Bir şey diyeceğim, hadi çok bekleme. Bilemiyorsan yapacak bir şey yok.
Tamam ya. Hayır biliyorum. E, kafam döndü şu an.
A few minutes later.
Hayır. Şu an hep iş çıkış çekiyoruz şunları, kafam çalışmıyor benim.
<laughs>
Neydi?
Gördün tabii.
Vallahi görmedim. Kameralardan <laughs> izlersin.
<laughs> Gel gel geç.
Tamam yazıyorum.
Son beş, dört, üç, iki, bir.
Tamam yazıyorum. <laughs> Iron Man.
Ne? Iron Man mi? Social Network abi.
Ne? Aa oha evet.
Yani Iron Man sevgimi de...
Bir şey diyeyim, en çok bildiğim soru buydu ya.
Bir şey diyeceğim, karakter olarak Iron Man sevgim ayrı da yani. Film olarak her gün izlesem, şimdi açıp izlesen sıkılmam yani.
Ya. Ya biliyorum bunu, biliyorum.
Hakikaten. Social Network. Justin Timberlake. Seviyorum seni.
En çok bildiğim soruyu kaybettim.
Evet, sıra sende.
Bende mi?
<laughs> Sıla ne haber? <laughs> Evet, sıra sende.
Bir dakika bekle. Bakma sorularıma. En tiksindiğim hayvan.
Hı. Şey, evet bunu biliyorum.
Ya üf. Tamam.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Kurtcuk, kurt, kurtçuk.
Evet. Kurtçuk gel.
O ulayan kurt değil yani, normal şey, meyvenin içinden çıkan falan.
<laughs> Evet. Doğru. Sana bir, bana sıfır. Sana bir, bana sıfır.
Evet. Ben yazıyorum kenara şurada.
Tamam.
Evet, benim soruma geçtik.
Young, dumb, and broke.
Kendimle ilgili en sevdiğim özelliği. <laughs> Şaka.
Gerçekten.
Aha.
Bildiğim bir yerden gelsin.
Hala görüştüğüm, hala bu soruyu nasıl? Hala görüştüğüm en eski arkadaşım. Ama hala görüştüğüm yani böyle şey olarak güncel bir şekilde hala görüştüğüm en eski arkadaşım.
Güncel bir şey. Ya, tek birini biliyorum.
Kimse yaz işte onu.
En eski. Bir dakika sus. He tamam. İnşallah budur ya. Ama şimdi iki tane aynı anda aynı zamanda var.
E, o arkadaşıma ayıp etmiş olacaksın buradan, öyle düşün.
Ama iki tane aynı zamanda iki kişi var.
Bilmiyorum. Gel gel.
Şey diyeceğim, iki tane aynı anda var ya.
Ben bilmiyorum, yaz birini işte. Hangisi olduğunu söyle.
Tamam.
En eskisini soruyorum. Yani.
Tamam.
Bir, iki, bir.
Ya, ama aklımda diğeri kaldı. Aklım.
Ben yalnız köşeye yazıyorum. Sürekli gösteriyorum da aynı kağıda yazıyorum. <laughs> Sürekli.
Ben de. <laughs> Gösteriyorum.
Kağıt israf olmasın diye. Bir, iki, üç, iki.
İki. Apo.
Aynen Apo. Kardeşim.
Yes. İşte bu be.
Şeyler de var. Fatih, Furkan, Berkan falan.
E, Fatih'i yazacaktım.
Onlar, onlar da var ama da, şeyden daha eski yani.
En eski o değil mi? Mantık yürüttüm.
Daha eski.
Aferin bana.
Görüşüyoruz da hala yani. Daha eski arkadaşlarım da var ama hala görüştüğüm tek o.
Ben. Evet, Derya bir oldu şu an.
Ben de birim, sen de bir.
Evet. Sen de mi birsin?
Evet.
Tamam işte bir biriz.
Bir bir.
Evet soruyorum.
Sor.
Bekle.
Young, dumb, young, young, dumb, and
Bakma. En sevmediğim renk.
Bakma deyince bakasım geliyor. En sevmediğin renk. O bu kadar basit bir soru olamaz.
Evet.
Olamaz.
Sana başta basitleri soruyorum.
Hatta rengi varsa onunla yazayım. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Kırmızı.
Kırmızı. Hiç sevmiyorum.
Nefret ediyorum.
Hiç.
Ne, ne giyside ne böyle odada, dekorda hiçbir şeyde kırmızı sevmiyorsun.
Evet.
Nefret ediyorsun.
Evet, kesinlikle.
Biliyorum.
Beni tanıyor musun abi?
O yüzden kaçıyoruz kırmızıdan. iki bir oldu.
Zıp iki, ben bir. Evet, hadi sor.
Evet, benim sorum.
Kolay yerden gel. Ben de sana hep kolay sordum.
Favori campare türü.
Ne? Gerçekten mi?
<laughs> Ama çikolata bu.
<laughs> Ya. <laughs> Fındıklı değil miydi?
<laughs> Neyse.
<laughs> Onu da bilemedim.
Fındıklıyı da çok seviyorum.
<laughs> Sor.
<laughs> Bu ciddi bir soru. Dal, dalga gibi gelebilir ama.
Ciddi olalım.
Favori çapulcum.
Çapulcu ne diyeceksin şimdi? Harry Potter Harry Potter'da e, bu biliyorsun çapulcular var.
Hayır, hiç böyle bir şey konuşmamıştık. Ha.
Favori çapulcu.
Hmm. Kimler? <laughs> Ama ben isim hiç hafızam yok, isim hafızam.
Hadi bakalım nasıl. O kadar Harry Potter izledim.
Ya isim hafızam yok benim. Ona göre sorsaydın. Ama bunu biliyorsun.
Hadi bakalım.
Kaç harfli?
Tam şey vereyim o zaman.
İpucu.
Çapulcular şunlardı. Harry'nin babası James Potter. Kurt adama dönüşen var ya Lupin. O var.
Evet.
Bir de siyah köpeğe dönüşen Sirius Black.
Evet.
Bir de fareye dönüşen Peter Pettigrew vardı.
Buldum.
Hangisi olduğunu.
Tamam.
Bu soru şaşırtmalı bir soru da olabilir. Dikkat et.
Bu değilse seni döverim. Çünkü sürekli bunu söylüyordun.
Bunlar bunlar çapulculardı.
Gördün ama.
Söyle, evet.
<laughs> Sirius Black.
Yalan arkadaşlar, böyle bir şey yok.
Ne?
Ben çapulculardan nefret ediyorum.
Ne?
<laughs> Bunu bir şey diyeceğim.
Ne? Ne? Şaka yapıyorsun.
Beni gerçekten iyi Severus Snape, ben Severus Snape fanıyım.
Bu ne? Ha, ben Severus Snape'le Sirius Black'i karıştırdım.
Bunu bir şey diyeceğim. Bir dakika bak, bir susar mısın artık?
<laughs> Mikrofonla vurma.
Artık bir sus. Beni tanıyan herkes bilir ki e, çap, çapulcuları pek de sevmem aslında.
Sesini bağır, duymuyorlar.
E, bir Severus Snape hayranı olarak çapulculardan nefret ederim. Eğer beni gerçekten tanıyor olsaydı bunu bilirdin yani.
Sirius Snape. Öz ayrılığım.
<laughs>
Görüşürüz. Her şey bu kadar.
Der, derdim ki yani, sen tabii ki de çapulcuları sevmiyorsun.
Her her yer, her şey.
Sen Severus Snape'in e, fanısın falan.
Bir de ben o kadar ben kitabını okumadım, filmlerini izledim. O zaman da çok şey yap yani böyle çapulcu biliyorum zaten de çapulcu şey şu an bahane uydurmaya <laughs> çalışıyorum.
Alakası yok kitapla ya. Bir şey diyeceğim. Zaten filminde gösteriyor neler olup bittiğini falan filan ya. Sor sor. <laughs> Fark ettim.
Zübüçü mü oldu?
Evet.
Bir dakika, sen kazanmadın ki şu an.
Ben iki, hayır ben ikiyim, sen birsin.
İki, daha iki bir oldu. Tamam.
Aynen.
Ben soruyorum. Sen görürsün şimdi.
Hadi bakalım.
Heh, bunu bileme de gör. Bekle.
Ha, tabii ki de seni çok tanıyan bir insan olmuş.
Bekle.
Dünya.
Bir susar mısın?
Hadi be.
Bir dakika. Heh. Ah. Hayatımda ilk izlediğim sinema filmi. Ya bunu hatırlama ya. Bunu da <laughs> artık. Bir şey diyeceğim. Bu ilişkide en çok ben konuştuğum için o yüzden hatırlıyorsun her şeyi.
Bir şey diyeceğim. Bu yanlış olabilir.
Yoksa
Bir dakika düşüneceğim. İlk aklıma geleni yazdım çünkü.
on saniyen var.
Bir de şey konuşuyorduk ya, D V D konuşuyorduk böyle. Evimizde D V D izledik falan filan.
Ben bilmem. Ben bunu söyledim.
İlk izlediğin sinema.
İlk izlediğim sinema filmi. Sinemada ilk izlediğim film.
Peki animasyon muydu onu söyle.
Bu arada sinemada ilk izlediğim film soru.
Tamam tamam.
Hı.
Animasyon muydu onu söyle bari. Ben sana söyledim. Kopyayı verdim ben sana.
Yok değil. Yok onu şey yapmaya çalışıyorum da animasyon değil.
Animasyon değil miydi? Oha dur, yanlış yazdım o zaman. Dur ya, ben bunu hatırlıyorum.
on,
Hatta sen söyledikten sonra ben de şey demiştim. Benim de ilk izlediğim film Maskeli Beşler Irak falan diye dalga geçmiş.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
Senin de İntikam Peşinde miydi? Maskeli Beşler İntikam Peşinde. Evet oydu. Yok değildi ben. Oydu evet.
dört, üç,
<laughs>
İki. Kaldı.
Maskeli Beşler intikam peşinde.
Herbie.
<laughs>
Herbie tam gaz. <laughs> Ne?
Maskeli Beşler de.
Hayır, Herbie izlemiştim ve sonunda çok ağlamıştım. Çünkü aşırı güzel bir filmdi ve insanın sinemada izlediği ilk filmi olması çok güzel bir şey <laughs> bence.
Evet tamam, şimdi hatırladım.
O yüzden artık sinema film izlemeyi seviyorum.
Ben de arkadaşlar izlediğim, sinemada izlediğim ilk film Maskeli Beşler Irak.
<laughs> Artık ondan sonra da filmlerden nefret etmişti.
Bir, bir de bir daha sinemaya gitmedim ondan sonra.
Canım sıfır.
Ee, senin iki, benim de iki oldu.
Vurma mikrofona. Ben şu an kazanmadım.
Hayır pardon.
Aynı oldu şu an.
iki biriz aynen, hala iki biriz.
Tamam. Mikrofonu yakama mı taksam? Sen vurup duruyorsun.
Tak ya tak. Yakana tak.
Neyse.
En pahalı kıyafetim kaç T L?
Gerçekten mi?
<laughs> Evet.
Bu gerçek mi?
Evet, zor bir soru sormak istedim.
Ben sana acayip kolay sorular soruyorum. Terbiyesiz. <laughs> Dur bir hesaplayacağım.
Hadi. Aslında çok kolay biliyor musun?
Kıyafet derken aksesuar da giriyor işin içine.
Her şey.
Tamam.
Her şey. Ama aksesuar da ne bileyim fotoğraf makinesi askısı falan filan değil yani.
Fotoğraf makinesi de giriyor.
Giydiğim, hayır fotoğraf makinesi girmiyor yavrum, aksesuar değil o.
He. Ama taktığın bir şey olabilir mi?
Yani giyindiğim bir şey.
Elektronik bir şey mi? Hayır, normal giyin.
Hayır, elektronik bir şey olmaz.
Giysi, aksesuar. Tamam.
<laughs> Telefon.
<laughs> Yok şey kulaklığını sayacağım. Ne?
Hadi. <laughs>
<laughs> Ne almıştım ben ya?
Pis pis süzüyor. Dur ben yazayım ya.
Ya, ya niye zor soruyorsun?
Yine gözümüz yükseklerde.
Bir dakika.
Hadi be.
Bana <laughs> kıyafet ne? Tamam, yazıyorum. Tamam.
Ne?
Mont.
Asics ayakkabılarım arkadaşlar. En pahalı.
Asics monttan da mı pahalı?
Evet. Evet.
Montun kaç para?
Montumu yüz liraya falan almıştım. Ha.
yüz liraya mı? O montunu.
üç dört sene önce aldım. Ne zaman aldım bile hatırlamıyorum.
Asics diyecektim ama montun daha pahalıdır diye demedim.
dört sene önce. Asics'i de niye aldım? Koşu grubumuz vardı. Koşuyorduk orada. İndirimli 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 falan şey yapıyorduk.
Sırf bunu demek için bu soruyu sormuş. <laughs>
Asics sponsorumuz olur musun?
Asics sponsorluğu için.
Teşekkür ederiz. Sağ ol. Allah razı olsun.
Ya yürü git ya.
O da Derya al al dedi. Koşulara gidiyoruz bilmem ne dedi. Aldım. Çok da güzel kullandım. Hala da kullanıyorum yani. Kaç yıldır? iki üç yıldır onu da kullanıyorum. Pahalı baya. Çok aşırı değil de yani.
Ya ben onu diyecektim ama montun daha pahalıdır diye.
Bir şey diyeceğim. Ben Asics'i aldığımda normal ayakkabılar daha ucuzdu. Şu an normal hani standart böyle spor ayakkabıları falan Asics aldığım fiyata yani satılıyor. O yüzden o zamanlar iyi ki almışım diyorum.
Hmm. Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz.
Bu arada hala iki bir.
Kaçta bitiyor bu arada? Beşte mi?
Benim sorularım bitmek üzere. Az kaldı.
Bitmek üzere mi?
Evet.
Tamam. En sevmediğim film türü. Hadi. Ben her şeyimi çok açık anlatmış.
Korku.
Korku. Ya. İşte bu be.
Arkadaşlar bak bir şey diyeceğim.
İşte bu.
Bir şey diyeceğim. Bu e, ilişkide dinlemeyle alakalı, anlayabiliyor musun?
<laughs>
Yani mesela partnerini dinliyor musun gerçekten?
Dinlemiyormuşum demek ki.
Ya bak bir saniye sürmedi yazmam. En sevmediğim film türü tü dedi öyle korku yazdım.
Ben en kolaylarını soruyorum. Ben sana gidip de kıyafetimin en pahalısını sormuyorum.
Bu arada üç bir.
Sorsam bilemez.
Bir şey diyeceğim. Asics'i sen bana aldırmıştın ama üç bir.
üç bir mi? iki iki.
Yavrum sen ne bileyim, ben bildim.
Ha.
<laughs> Niye kendine puan alıyorsun?
Pardon. <laughs> Güzel soru sordum diye kendime puan vermek.
Ben bildim. Tamam, şimdi e, daha deminki cevabına yakın bir soru soracağım.
Bir dakika. Tamam. Evet. Sor.
Favori, favori süper kahraman. Bir dakika dur, ben buna ne diye cevap vermiştim ya?
<laughs> Oo, daha kendi bilmiyor ki.
Tamam tamam tamam. Evet, favori.
Ya daha kendin bilmiyorsun, soru soruyorsun.
Tamam tamam biliyorum. Favori süper kahraman. Süper kahraman.
Süpermen'i ne?
Süper kahraman. Favori süper kahraman.
Favori süper kahraman. Bunu animas şey tamam neyse sormayacağım.
Nasıl yani? Nasıl yani?
<laughs> Tamam, az önce cevap ver.
İşte çizgi romanlardan bir süper kahraman seç.
Tamam söylüyorum. Bu inşallah az önce verdiğim cevaptır. Öyle mi? Dört kelime mi? Kaç harf?
Yedi buçuk.
Arı dersen seni döverim.
Hani arası ya. Ne çıkarttın? Iron Man'i çıkarttın.
Iron Man <laughs> yine.
Spider-Man.
Ya ne alaka ya?
Bir şey diyeceğim. Marvel evreninden en çok Spider-Man'i, D C evreninden en çok The Flash'ı seviyorum. Çünkü çocuksu karakterler. Daha böyle teenage karakterler ya.
Evet.
O böyle çocuksulukları çok hoşuma gidiyor. Iron Man falan, Batman, Iron Man'i ayrı seviyorum onları ama. En, e, hakikaten Iron Man'i tutuyorum.
Bir Iron Man'i tutturamadım. Bir şey de tutturacağım onu.
En sevdiğim üç bir bu arada.
Daha çok sevdiğim. Spider-Man.
Evet, Spider-Man. O çocuksulukları böyle çok hoş.
Spider-Man ben çok seviyorum. Çünkü ilk, o da ilk izlediğim lerimde.
Ha bir de evet. Film, ilk filmi çocukluk filmlerimizden hani böyle Spider-Man bir, iki, üç falan.
Evet. Ben çok seviyorum.
Tobey Maguire.
Sıra bende. Yanında çalışma var galiba.
Ben kalemimi hazır tutayım da çünkü hemen bileceğim.
Beni en çok sinirlendiren ve en tahammül edemediğim şey. Bu bir davranış olabilir, bir şey olabilir. Mikrofonumuz inşallah sadece bizi duyuyordur. Yazdım. Hazır mısın? bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Karşımda şey pardon ne karşımda?
Ne?
Ee, peşimde dolanan karşı cins.
Ne? <laughs> Bunu demek istemiş.
Daha çok <laughs> Hayır.
<laughs> Onu istemiş.
Tamam, bu şakaydı.
Öyle olmasını.
Şey, e, dinlenmemek ve yanlış anlaşılmak.
Adaletsizlik ve haksızlık.
Bu bir şey diyeceğim.
En nefret, en, en dayanamadığım şey.
Bu dolayla. Bak hayır hayır. En dayanamadığın şey senin şu.
Ne?
Dinlenmemek ve yanlış anlaşılmak. Yani dinlenmediği için yanlış anlaşılmak. Bu senin en dayanamadığın şey.
Hayır.
Her bir şey diyeceğim.
Ben, beni benden iyi tanıyamaz.
Daha daha dün bunu <laughs> daha dün konuştuk bunu.
Beni benden
Dinlenmemek dolayısıyla da yanlış anlaşılmak.
Tamam. Tamam, ben onu zaten aşırı sinir oluyorum. Ama hayatımdaki tek bir tane en çok sinirlendiğim şey olsa adaletsizlik ve haksızlık.
Kendinle alakalı diye düşündüm ben. Seninle alakalı.
E soruyu sorsaydın ne biçim?
Hani.
Soruyu sormadın bana, açıklatmadın yani.
Hayır, yarışmanın konsepti olduğu için ama <laughs> yarışmamızın konsepti o yani.
<laughs> Hayır böyle bir şey. Sayın Sayın Zübeyir böyle bir şey yok.
<laughs> Hayır ya.
Sayın.
Yarışmamızın konsepti o yani.
Hayır. Bilemedim.
Tamam.
Kaç oluyor? üç bir kalıyoruz.
üç, bir aynen kaldı.
Bir ben kazanamadım. Hadi sor. Şimdi bileceğim. Ben.
Beni en çok ne duygulandırır?
Aynen beni de. <laughs>
Hadi bakalım. Hadi.
Neyle alakalı?
Ben şöyle bir şey çizmek istiyorum bu soruda.
Tövbe estağfurullah.
Böyle birkaç şey var ama. Hangi?
Aynen böyle kombin olabilir yani. Böyle bir kombin cevap olabilir.
Tamam ama nasıl kombin? Kombine. Nasıl?
Hayır böyle bir kombin yani. Mesela şu şu ve şu. Şu şu ve şunun birleşimi falan.
Şu an hiç alakası bile olmayabilir.
Evet. Kaldır. Kaldır cevap. Ben yazmadım. <laughs> Sen kaldır.
Hiçbir şey.
Hayır be ya.
<laughs>
Hiçbir şey beni duygulandıramaz.
Bir, iki, üç.
Ne yazdın?
Aile ile ilgili şeyler ve fedakarlık <laughs> yapmak. Ne?
O kadar, o kadar alakasız ki. O kadar <laughs> alakasız ki.
Ne? Ne?
Bilmiyorum, ben senin cevabını merak ettim. <laughs> Yoksa ben bir şey diyeceğim.
Ya sen kendin bilmiyorsun lan.
Yok valla beni çok duygulandıran şey Disney filmlerinin sonu oluyor falan. Böyle çoğu Disney filmi. Mesela Ralph ve...
Kardeşim ona göre sorsan o zaman. Diyeceksin ki hangi filmler beni duygulandırıyor tarzı bir şey.
Hayır be. Hangi filmler değil.
Ay konuşamadım.
Mesela Disney filmleri çok duygulandırır. Özellikle böyle sonunda güzel bir müzik çalıyorsa ve sonu böyle duygusal bittiyse. Bir de müzik falan işte böyle bazı müzikler falan filan böyle. Yani çok basit şeyler böyle duygulandırır.
Buna...
Normalde böyle büyük şeylerden duygulanmam ama böyle ufak tefek şeyler böyle olur.
Evet zaten basit şeyler seni duygulandırıyor.
Bir müzik çalar böyle bir şeyde.
Ya.
Böyle bir dalarım bir yerlere falan böyle duygulanırım.
Bunlar da duygulandırmıyor şimdi. Ya uyduruyor. Burada uyduruyor. Burada cevabını değiştiriyor. Bunu çiziyor. Sonra benim cevabıma göre cevap değiştiriyor. Buraya yazmamış bile.
Bu bu soruya ce- bu soruya cevabım bu.
Diyor ki senin cevabın yanlış. Bari müzik çizseydin. Oraya da anlasaydın.
Bu soruya cevabım. <laughs>
Kardeşim. Neyse.
Hala üç bir mi?
Evet. Ve kabul etmiyorum ben bu soru.
üç bir aynen. Oha üç bir yeniyorum. Oha yarış.
Üç biri kabul etmiyorum.
Oha yarışmayı galiba kazanacağım.
Ne olacak sonunda onu söylemedim.
Oha hiç, hiç kazanacağımı düşünmüyorum.
Tamam hadi buna bilemezsin.
Hadi sor.
Ben kaç sene ekmek yemeden yaşadım? Sadece yani hiç <laughs> şey, aç karnına aç yaşadım.
<laughs> Şey, aç kalmış.
<laughs> yüz yetmiş iki saat.
Zincirle bağlamışlar.
Şey kaç yani ek, hayır yani onunla başladı da hani ekmeksiz ekmek tüketmedim kaç sene ondan bahsediyorum.
Kaç sene ekmek yemek? O Karatay diyetini mi soruyorsun?
Hiç ekmek. Hadi bakalım.
Sıfır böyle bir gün bile, bir tane bile mi falan.
Bir tane bile hiç gerçekten.
Oha.
Bunu konuşmuştuk. Bunu söylemiştim. Buradan kaçtı bir dakika. <laughs> Tamam.
Yazıyorum.
Tamam.
İki.
<laughs> Çizdiğimden.
Üç buçuktan dört diyecektim. İkiymiş.
İki.
Arada kaçamaklar yapmış demek ki.
<laughs>
Ben kaçamak yapmamıştır diye güvenmiştim sevgilim ama arada kaçamaklar yaptığı için ikiye düşmüş o.
Tabii tabii. Evet, iki normalde full iki.
Olsun.
Full'den sonrası üç dört şey kaçamakla.
Olsun sevgilim. Arada kaçamaklar yapmış olabilirsin ama dört sene normal.
Bu her şey normal böyle şeyler.
Üç buçuktan dört sen kaçamak yapmış olabilirsin.
Evet ben kazandım.
Ben kaçamak.
Kazanmadım. Öf ya. <laughs> Sor hadi ya.
Benim son benim sorum kaldı mı bilmiyorum arada bakayım.
E bul soru.
Son sorum.
Nasıl son?
Bitti, sorum bitti.
Hayır benim bitmedi.
İdolüm kim?
Senin sonra benim sonra bitiyor. Tamam mı?
İd- idolüm kim?
Gerçekten mi? Arı.
Arı Barry Benson.
<laughs> Arı filmindeki arı. <laughs> Gerçekten mi?
Arı Barry Benson.
Ölü biri mi, yaşayan biri mi?
Yani böyle karışık bir cevap. Hem ölü de hem yaşayan da.
O zaman filmden biri.
Aa, bilemem, bilemem. Hem film karakteri hem gerçek karakter.
Ya bunu konuşmuştuk, biliyorum. Aa biliyorum, dur. Buldum buldum.
Bu soruya da cevabım yok.
Baktım değil mi? Sonunu çok yazamamış olabilirim. Bir.
Çıkar bak.
Sen de yazacaksın. Allah Allah. Öyle bir şey yok.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Mark Zuckerberg. Yani Facebook'un kurucusu. <laughs>
Hayır. Hayır.
Social Network'te onu seviyorum.
Hayır, Social Network filmini seviyorum diye niye Mark Zuckerberg'ü idol yapayım ya?
<laughs> Ay kalbime ağrı girdi.
Bana ne Mark Zuckerberg'den?
<laughs> Dur söyleme o zaman, bir tane daha hakkım var.
Elin uzaylısından bana ne yani?
<laughs> Bir tane daha hakkım olsun. Bir tane daha.
Tamam hadi. Hadi. Benimkini görmedin değil mi? Tamam hadi yaz. Şimdi de yazacak Justin Timberlake falan.
<laughs>
Filmde oynuyor. <laughs> Söyle.
Hayır, söylüyorum.
Taylor Swift. Yaz.
Ben <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun? Hadi söyle.
Dur söylüyorum. Obama.
İki tane uzaylı söyledi ya. Biri Mark, biri Obama.
<laughs> Şaka yaptım.
Uzaylı olduğuna şüphelenen iki tane insan söyledi.
<laughs>
Aferin sana.
Demek ki uzaylının ne?
Kendim.
<laughs> Ne?
on yıl sonraki halim falan. Yok. Benim idolüm falan yok arkadaşlar. Kendime. Tek idolüm.
Hep böyle. Ben biliyorum olmadığını, sonra diyorsun ki var mı?
Bir şey diyeceğim.
Böyle soru.
Örnek aldığım insanlar oluyor böyle mesela. Hayatından etkilendiğim insanlar oluyor. Ama böyle idolüm işte yani bu adam benim idolüm be ya da bu insan benim idolüm be dediğim kimse yok.
Evet. Kendimden utandım. Çünkü bunu konuşmuştuk ve ikimiz de idolümüz yok tarzında şeyler konuşmuştuk.
Evet. Ya işte yani mesela, mesela partnerini gerçekten dinliyor musun ya?
<laughs> Hayır ya.
Mesela.
Tamam, son, son sorumu soruyorum.
Evet. Hadi bakalım.
Ama son iki soru olsun, olur mu?
Hadi tamam, sen iki tane sor. Benim
Benim tamam. Küçükken olmak istediğim meslekler.
meslekler.
Evet. Toplam sana sayısını söylüyorum.
İ- İşkur müdürü.
<laughs> Bir dakika, bir dakika sayısını söylüyorum.
<laughs> Ne?
Yani küçükken dediğim şimdiye kadar.
Tamam, bunu ben de soracağım o zaman. Aynı soruyu ben de sana soracağım o zaman.
Üniversiteye kadar olan, tamam mı?
Tamam.
Bu kadar. Üç tane. Çok basit konuşmuştuk bunları. Kesin bilirsin.
Ya birini çok iyi biliyorum da.
Evet. Bir dakika ya, ben geleceğim.
Arkadaşlar video kamerada kamerada yer kalmadığı için e, kapandı video otomatikman.
Ya bir dakika. Ayıp ya, ayıp.
O yüzden son on üç dakikayı falan çekemedik.
Evet.
Ben üç bir falan yendim, bir şeyler oldu.
<laughs> Of.
Ödül ceza falan konuştuk. Oralar
Bayağı şey eğlenceliydi ama kalmadı onlara yer.
evet, onlara yer kalmadığı için kesti şey. O yüzden bu da kapanış videosu olsun. Görüşürüz.
üç bir yendi bu arada.
Bay bay.
Bunun devamı gelecek. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz Sıla.
Sonra görüşürüz. Bay bay. <laughs>
<laughs>